Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Kızım, bak kaç defadır telefonu suratıma kapatıp duruyorsun. Olmaz ama böyle Damla. Olmaz kızım. Hadi aç artık şu telefonu prensesim. Bak neredeysen geleyim alayım seni. Baba kız şöyle önce oturup bir konuşuruz. Sonra anneni de çağırırız, hep beraber konuşuruz. Olur mu kızım? Hadi, hadi kızım benim. Sen ne zaman girdin içeri?
Şey, dosya bırakıyordum da Agah Bey.
Ne oyalanıyorsun kızım sen? Kapıyı çaldığını da duymadık. Dingo'nun ahırı mı burası? Göstersene bir kendini.
Affedersiniz Agah Bey, konuştuğunuzu sanıyordum da.
Çık dışarı. Çık. Kızım. Hadi artık bırak şu inadı. Damla. Bak ben gerçekten korkmaya başladım. Kızım sana bir şey olursa ben ne yaparım? Yeter artık Damla. Üzme beni güzel kızım. Babaya böyle yapılır mı ya?
Tam düşündüğüm gibi.
Beyefendi çok ters, çok çok keyifsiz Şeniz Hanım.
Devam et.
Damla Hanım'a sesli mesaj bırakıyordu.
Toplantılarını iptal et, eve geçiyorum.
Tamam efendim. Şimdi toplantılarını iptal etti. Eve geliyor Şeniz Hanım.
Teşekkür ederim Ayfer'cim. İşte bu kadar. Hava söndü Agah'cığım. Damla, uyandın mı kızım? Damla. Aferin kızım, işte böyle devam et. Baban yolda.
Senin neyin var Melih?
Nedim Bey, haddimi aşmak istemem ama ben bu ziyareti amcanızdan gizlersem...
Sen değil. Ben gizliyorum.
Ama ben çok zor durumda kalırım.
Sen değil. Gerekirse ben zor durumda kalırım.
Damla işe yaradı. Babam birazdan burada olur.
Başka birine bakmak gibi değil mi? O tekerlekli sandalyeden kalkınca başka biri oldu sanki. Hiçbir şey yapmadan sadece yürümesini izlemek bile garip.
Çok belli ediyorsun.
Neyi? Attığı her adımda zemine değil de üstüme basıyormuş gibi hissettiğimi mi?
Nedim'den kaçtığını.
E ne yapmamı bekliyorsun? Kollarımı açıp üstüne mi koşayım?
Ya ben annemin tehlikenin üzerine gitmesine alışığım. Böyle bir iki üç tıp deyip susmasına, köşe kapmaca oynamasına değil.
Köşkün korkak faresi ben oldum ha.
Bir şey soracağım ya. Sadece meraktan. Damla kozun işe yaradı. Babam yuvasını kurtarmak için tıpış tıpış köşke dönüyor şu anda. Peki ya sonra? Babamı arkana aldıktan sonraki hamlen ne olacak anne?
Nedim'in hamlesini beklemek olacak.
İyi o zaman dua edelim de ilk hamlesinde kellemiz gitmesin.
Nereye gidiyorsun?
Kollarımı açıp üstüne koşmaya.
Oğlum. Aslanım. Nerelere gittin bakalım?
Ee, öyle bir boğaz turu attım amcacığım.
Gayet yakışır aslanıma.
Aa, Cenk!
Nereye kaçıyorsun? Gel bakalım, gel gel. Hayırdır?
Böyle turlayacaktım biraz. Boğaz havası falan.
Beraber turlayalım.
Anlamadım.
Nesini anlamadın oğlum? Kuzenim beraber gezelim diyor işte. E hadi bakalım şöyle bir boğaz havası alın beraber. Birkaç yudum bir şeyler de içersiniz. Yakışır. Hadi bakalım hadi. Cenk. Eve ayakta dönün ha.
Damla odasında mı?
Odasında daha kahvaltıya bile inmedi. Damla uzattın ama. Damla aç şu kapıyı artık. Damla bak korkutuyorsun beni.
Ne oluyor Şeniz?
Sen niye geldin Agah?
İçeri mi kilitledi kendisini?
Saatlerdir dil döküyorum açmıyor.
Damla! Hadi kızım bak geldim. Aç şu kapıyı artık.
Damla bak baban gelmiş.
Damlacığım olmuyor ama. Kocaman kızsın. Açar mısın şu kapıyı?
Bırak şu inadı artık. Bak babam gelmez diyordun. Umurunda değiliz diyordun. Hepimizi bir kenara attı diyordun ama gelmiş işte baban. Bak hem de senin için gelmiş. Aç şu kapıyı.
Damla! Damla! Damla!
Damla! Damla aç şu kapıyı.
Nurten! Bir bulamadın şu yedek anahtarı ya!
Damla uzattın artık ama aç şu kapıyı. Nurten hadi.
Geldim. Bir dakika, elim ayağıma dolaştı. Bir dakika.
Hadi.
Ay.
Hadi Nurten hadi. Dışarıdan kilitlemiş.
Nerede bu kız?
Ben odasında sanıyordum.
Çıkarken görmediniz mi? Kahvaltı da yapmamış. Saat kaçta çıktı bu kız evden? Ne o? Şeniz ne yazmış? Söylesene ne demiş?
Madem öyle işte böyle.
Bu kız, bu kız evde.
Evet. Evet Agah'cığım. Kızımız evden kaçmış.